Müzikten de fizik eğitmenliğinde faydalandığına ben hani Instagram'daki paylaşımlarından şahit oldum. Böyle çeşitli formülleri, müzikleştirmeler, besteleştirmeler, öğrencilerle söylemeler vesaire.
Doğru.
Peki bir sahne sanatçısı olarak sahnede dinleyiciye, izleyiciye hitap etmekle acaba hani öğretmen olup da sınıftaki öğrenciye hitap etmek arasında da bir paralellik olduğunu söyleyebilir miyiz? Ya da sen ikisi arasında nasıl bir bağlantı kuruyorsun?
Kesinlikle paralellik var. Ben sınıfı küçük bir sahne olarak zaten hep düşünüyorum. Çünkü öğretmen o kapıdan girdiğinde sahnede ve tahta önünde hemen hemen hiç fark kalmıyor. Orada seyircilerim var, orada öğrencilerim var. Birisinde işte kürsü var, birisinde sahne var. İşte birisinde elinde tahta kalem var, diğerinde elinde pena ve gitar var. Enstrümanların değişiyor ama nihayetinde hitap ettiğim kitle de tabii ki değişmekle beraber ama taslak aynı, ortadaki şema aynı. İşte yine sen sahnedesin. Ve ikisi de yani ikisindeki edinimlerin birbirini çok besliyor. Birisinde mesela ben öğretmenlik yaptığım için sahnede daha rahatım. Sahnede müzisyenlik yaptığım için öğretmenlikte daha rahatım. Böyle birbirini besleyen unsurlar.
Topluluk önünde olma açısından değil mi?
Tabii, tabii. Evet.
Aslında ikisi de çok farklı şeyler. Benim için mesela sahne daha rahat ama sınıfta bir sunum yapmak beni çok geren bir hadise mesela.
Hmm.
Ama benzer yönleri de muhakkak var. Türkiye'de sanatçıların, ya daha doğrusu insanların, bunu sanatçıların diyerek belli bir sınıfa mal etmeyeceğim. Çok yönlü olmak bir nevi böyle bir kararsızlık gibi algılanıyor.
Maalesef. Evet, doğru.
Sen bu çok yönlülüğü kendi içinde nasıl savunup yaşıyorsun?
Öyle bir bakış açısı var. Bazen yurt dışında da mesela buna tanık oluyorum. İşte mesela sen de yakından tecrübe etmişsindir. Almanya'da da böyle insanlar böyle mikro uzmanlıklara yönelebiliyorlar.
Hı hı.